Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Valla beni soracak olursanız Allah'a şükür ben de iyiyim. İyi olmaya çalışıyoruz, yuvarlanıp gidiyoruz. Biliyorsunuz telefonumda bir tık sıkıntı var. Farkındayım, sizler de farkındasınız. Bu konudan dolayı çok özür dilerim, kasma konusundan dolayı. Ve bir şey daha söyleyeyim, ondan sonra videomuza geçelim. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Like atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Daha da inşallah büyürüz. Daha da büyük bir kanala, büyük bir aileye sahip oluruz. Gerçekten bunu çok istiyorum. Benim de bir isteyenlerin olduğunu da biliyorum. Gerçekten yine de destekleriniz için çok ama çok teşekkür ederim. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte iki çeşit yemek yapacağız. Birisi kızartma tarzı olacak, birisi de normal pişireceğiz. Yemeklerimizin ismini hemen sizlere söyleyeyim. Bir ilk önce yemeğimiz biber dolması yapacağız. Güzel bir biber dolması yapıp yiyelim diye düşündüm. İkincisi de yağda börek yapacağız sizlerle birlikte. Bunu nerede yedin derseniz Kahramanmaraş'tayken Hatice ablagil var. Hani gitmiştik onlara, vloglarımda da görmüştünüz. Hani evini falan da çekmiştim biraz. Hatice abla yapmıştı. Çok beğenmiştim gerçekten. İnternette de tarifi varmış zaten. Oraya baktım. Gördüm, çok ama çok basit arkadaşlar. Ben yapabiliyorsam eminim sizler zaten daha güzelini, daha iyisini yaparsınız diye düşünüyorum. Çünkü ben pek becerikli değilim mutfak konusunda. Bunu baştan size söyleyeyim. Elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya gayret ediyorum. Sonuçta aç kalmıyoruz. <laughs> Allah'a şükür aç değiliz, açık da değiliz. Binlerce kez şükürler olsun. Biliyorsunuz bir önceki videoda tatlı yapmıştım. Tatlım da var yani. Buzdolabına kaldırdım bunu. Tabi her yanlarını batırmışım. Bisküvilik normal pasta gibi pudingle yapılan o tarzda bir şey. Ben çok seviyorum. Barış da onu çok seviyor. Hemen bak parmağım. Ayıp. Malzemelerimizden ilk olarak bir adet soğan. Bunu güzelce soyup hemen doğruyoruz. Evet, soyuldu. Şimdi de doğranma vakti. Biraz hızlı hızlı geçeceğim sizlere arkadaşlar. Çok uzun bir video olup sizleri sıkmak istemiyorum. Normalde yemek videolarını falan ben çok severim. Sonuna kadar da izlerim. Sıkılmam ama tabii ki herkes çok farklı yani. Herkesi anlayışla karşılamak lazım. O yüzden o şekilde söyledim. Ve böyle daha çok akıcı olsun istiyorum videom. <laughs> Çok şeyler istiyorum da işte bir de becerebilsem. Olacak inşallah zamanla. 2 yıldır neredeyse YouTube'dayım. Doğru dürüst <laughs> olmadı ama olacak. Bir adet soğanımız da böyle çok küçük de değil, normal bir şekilde doğruyorum.
Küp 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 küp. Soğanımız hazır. Şöyle bir tane hemen kap çıkardım arkadaşlar. Kabımın içerisine soğanlarımı ilave ettim. Ve 1,5 su bardağı pirinç ilave edeceğim. Şöyle bir yarım daha, 1,5. Tabii öncelikle pirinçlerimizi güzelce yıkayacağız. Evet, pirinçler yıkandı. Pirinçlerimi de bir güzelce soğanın yanına ilave ettim. Tamam. Daha sonra da bir yemek kaşığı salça ilave edeceğiz. İlave edelim. Normalde arkadaşlar içine bir de böyle bir adet diyorum ya, birazcık da maydanoz ilave edebilirdik ama benim elimde şu an maydanoz olmadığı için maydanozsuz yapacağım mecburen. Hani tat vermesi için yapacaktık. Daha sonra da bir adet de domates. Domatesi yıkadım arkadaşlar. Bazen söylemeyi unutabilirim. Yıkıyorum yani. <laughs> Kesinlikle yıkıyorum. Onu baştan söyleyeyim sizlere de. Yani yıkamadan yapan var mı onu bilmem. Bunları da aynı soğanları doğradığımız gibi. Ya sinekler bir gidin ya. Of. Her yerde sinek ya. Gerçekten sinekler benim moralimi bozuyor ya. Şöyle domateslerimizi birazcık küçük doğrayabildiğiniz kadar minik olursa iyi olur diye düşünüyorum. Şöyle yarısına ilave edelim. Yarısını da doğrayalım. Evet, domateslerimi de ilave ettim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi şöyle bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve birazcık da şöyle bir, hatta iki tatlı kaşığı da karabiber. Birazcık daha tuz yapacağım. Yarım tatlı kaşığı da. Bunlar da okey. Ve birazcık da arkadaşlar nanemi şöyle göz kararı bir tık daha tamamdır. Nanemizi de kattık. Geri yerlerine bir yandan da yerleştirmeye çalışıyorum. Yoksa alıyor başını gidiyor gerçekten mutfak benim. Herkesin öyledir de artık birazcık daha düzenli çalışmaya çok gayret ediyorum. Şöyle birazcık da sıvı yağ. 3 yemek kaşığı diye izledim ama şöyle göz kararı ben birazcık sıvı yağı atacağım. Katacağım. Ve şimdi güzelce ne Karıştıralım salçayı, domates birbirine girsin. Arkadaşlar ben biberlerimi bir güzel yıkadım. Daha sonra içlerini, kapaklarını falan yani tertemiz temizledim gördüğünüz gibi. Şimdi yapacağım, ben 6 tane yapacağım arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6 tane. Gördüğünüz gibi zaten biz 2 kişiyiz. Üçer tane yesek olur. Malzemem de çok fazla gelirse zaten buzluğa kaldırırım diye düşünüyorum. Hazırda bulunur elimin altında diye. Öyle çok aşırı doldurmuyoruz zaten. Ben de ilk defa annemgilde yapmıştım. Videosunu da çektim ya zaten. O kadar <laughs> biliyorum. Normalde hiç yapmamıştım. Ama çok basit yani. Böyle sarmalar, dolmalar çok zormuş gibi görünüyor. Ama o kadar da zor değil. Dur size biraz daha yaklaşayım mı? Gördüğünüz gibi üstünü domatesle kapatacağım. Şöyle hemen tencereme yerleştiriyorum. Bir tanesini daha dolduralım. Her yüzüne güleni dost sanma. Yemek videolarına kendimi çok kasıyorum ya. Neden acaba bilmiyorum ama konuşma tarzım, hareketlerim falan değiştiğini hissediyorum bir anda. Ya bak kendimi eleştiriyorum açık ve net bir şekilde, öyle hissediyorum. Bilmiyorum yani, kasıyorum kendimi bayağı. Şöyle ikincisi de tamam. Bir de dik dursalar. Şu tarafa çevirelim. Tamamdır. Diğerlerini de hemen yapayım. Evet, şimdi ne yaptım arkadaşlar? Öncelikle tencere değişikliği yaptım. Bu çok büyük geldi. Ve bir tane daha ekleme yaptım. 7 tane oldu yani. Şöyle dedim tam dursun tencerede diye yaptım. 7 tane yapmış oldum. İç malzememden de birazcık kaldı. Şimdi bunu buzdolabı poşetine koyup kaldıracağım. Ve buzluğa gidiyoruz. Evet arkadaşlar, üzerlerinde şöyle çok güzel bir şekilde domateslerimle kapak yaptım. Birazcık bekleyeceğim arkadaşlar şimdi çünkü saat biraz erken. Nasıl olsa bunu böyle ayarladım. Sosunu yapıp hemen ocağa atacağım, pişecek. Birazdan çok kısa sonra görüşürüz. Bir saattir video yüklemeye çalışıyorum arkadaşlar. Yükleyeceğim video 2 GB'lık. Ve evin Wi-Fi'siyle yüklediğim için şu an 500 MB olmuş 2 saatte. Ne yapacağım bilmiyorum. Barış geldiğinde en kötü onun internetiyle artık yollarım videoyu diye düşünüyorum. Saat şu an 5.30 arkadaşlar. 6'ya geliyor. Barış da 7'de geldiği için artık yavaş yavaş başlayayım. Ben börek yapacağız yani börek de değil aslında. Değişik bir şey göreceksiniz. Onun için patates haşladım. 3 tane. Bunlar soyulacak ama buna daha geçmiyorum. Bu geçsin. Bak her yer batmış. <laughs> Biberimizin artık sosunu hazırlama vakti. Daha deminki leğenime yapacağım arkadaşlar. Başka bir kabı batırmaya gerek yok diye düşünüyorum. Bir yemek kaşığı yine salça ilave ediyorum. Daha sonra 3 su bardağı su ilave edeceğim. Sıcak veya ılık fark etmez. Benimki şu an ılık. 2 3. Suyumuzu da ilave ettik. Ve şimdi bir güzel bu salçayı çözdüreceğiz yani. Salçalı su hazırlamış oluyoruz. İyice salça kalmayasıya kadar karıştırıyoruz. Evet, salçalı suyumuz hazır arkadaşlar. Şöyle üzerlerine. Oy, çok oldu. Daha çok içine doğru kenardan. Salça kalmış. Neyse, sonradan fark ettim. Daha fazla da salçalı olmasın. Tamamdır. Bunu ocağımıza alıyoruz. Altını kısacağım. Yavaş yavaş kaynayacak ama ondan önce ne unuttuk? Zeytinyağı sevmeyen ben. Annem zeytinyağı kattıydı ya. Birazcık da şöyle üzerlerine zeytinyağı gezdiriyorum. Yine çok katamadım çünkü sevmiyorum hiç zeytinyağı, biliyorsunuz. Geri bunu kaldırıyorum. Öbür tarafa koyalım. Kısık ateşte üzerine bir tane ben onu kapak getiririm. O şekilde pişecek. Şurayı bir yine tekrardan temizleyeyim. Evet, temizlendi. Keşke her şey bu kadar hop hop olsa bitse. Şimdi haşlanan patateslerimizi soyacağız. Evet, patatesler soyuldu arkadaşlar. Bir tane patates eziciyle şimdi birazcık ezeceğim bunları. Kabım kırıldı birazcık, biliyor musunuz? Alttan, o yüzden korkuyorum. <laughs> Nasıl bir güç sergilemek. Kırılacak vallahi. Başka da doğru dürüst bir kap bulamadığım için mecbur buna yaptım. Tamam, çok da eziciye gerek yok yani. Şöyle elimizle de aynen. Zaten asıl zorlu yerlere gitti. Evet. Böyle yeterli. Bir elimi yıkayayım da kamerayı kapatamayacağım bu sefer. Başka bir konularda. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz mu? Şimdi bu patatesimizin içine biraz pul biber, renk katması için. Biraz dedim, bayağı attım ama acı değil zaten.
Patatese ben karabiberi çok yakıştırırım. Bir çay kaşığı karabiber ilave edelim. Yine bunları vallahi göz kararı yapıyorum. Yani çok az yaptım. Ve bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ilave edip yine bunları güzelce karıştırabiliriz şu şekilde. Tadına bakaraktan ayarlayabilirsiniz eksik gelenlerini. Normalde salça da katabilirim de ben salça katmak istemedim. Yani dolma biber, bir şey olmaz, temiz zaten. Dolmalık biberim zaten salçalı ya. İyice böyle salça olsun istemedim yani. Bir şimdi ben bir tadına ayar çekeceğim, bakacağım nasıl olduğuna. Peki acı değil deyip acı olmasına. <laughs> Birazcık acı oldu arkadaşlar. Ama severiz acıyı. Yani aşırı değil tabi. Tamam. İç malzememiz bu şekilde hazır olmuş bulunmakta. Asıl zorlu kısmına geçelim o zaman. Şöyle köşeye alalım. Daha deminki kabı yine arkadaşlar tertemiz yıkadım. Şimdi kızartıp börek halinde yapacağımız tarifin ununa, yani hamuruna geldik. Şöylelikle bir dakika. Böylelikle 1, 2 ve 3 su bardağı unumu ilave ettim. Un yine şöyle kenarda bir kalsın. Çünkü hiç belli olmaz. Belki daha gerekir. Şimdi bir su bardağı yoğurdumu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Evet. Ve bir yemek kaşığı da şöyle. Evet. Elma sirkesi ilave ettim. Artık hangi sirke olursa, ben de elma sirkesi, üzüm sirkesi de var da ben bu şekilde olsun istedim. Malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Bunları şimdi bir güzel yoğuracağız. Birazcık daha göz kararı yoğurt ekleyeceğim. Çok sert olduğu için. Evet arkadaşlar, hamurumuz elde oldu. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim size de. Ele yapışmayan şöyle görüyorsunuz. Küçük bir hamur elde ettik. Bunu normalde kahvaltıya falan hemen 2 dakikada yapabileceğiniz bir şey. Bunun üzerine bir şey örteyim. Bir 10 dakika dinlenecek yani, gelmesini beklemiyoruz. Bu böyle artık. Bir 10 dakika hamurumuz dinlensin.
Hamurumun ağzını böyle kapattım. Bunun da bu şekilde ayarladım. Şeyde siz söyleyin, dolma biberim de pişiyor. Arkadaşlar size şimdi örnek olaraktan bir tane göstereceğim. Daha sonrasını tek başıma yapacağım ki zor olacak çünkü benim için. Şöyle çok büyük bezeler ayırdım bezelere. Okey. Çok büyük bir şekilde açmıyoruz. Normal boyutta olacak açmamız. Yani şu gösterdiğim, ben pek açma işini beceremiyorum. Orası ayrı da. Şu kadar yeterli. Daha sonra bir kaşık alayım. Evet, bir tane kaşık aldım. Hazırladığım malzemeyi sadece bir köşe tarafına, bir köşeye koyuyorum. Şöyle bol malzemeli, sıkıntı yok. Şu kadar koydum. Şöyle biraz yaydım. Daha sonra bunu bu şekilde kapattım. Kapattıktan sonra şu bardak altlarıyla, çay tabağıyla yani bu şekilde kesiyorum. Yani burası da tamamen birleşmiş oluyor. Bu çay tabağı olayını da Hatice ablada gördüydüm. Çok şaşırmıştım bilmediğim için tabi. Bunu da unladığım tepsime şu şekilde koyuyorum gördüğünüz gibi. Diğerlerini de aynı şekilde yapıyorum. Açarken hatta size bir tane daha göstereyim de dalga geçmeyin ama benimle. Şöyle küçük beze. Şunu şöyle yapıyorum. Daha sonra biraz altını unluyorum. Bu bayağı bir un yiyen bir şey. Hatice abla da gördüğümde de dünya un atıyordu. Böyle unlu unlu yapıyordu. Küçük oklavam yok maalesef. O yüzden bununla yapmak zorundayım. Vardı, aldıydım. O da yamuk mu ne? Hiç iyi değil. Ondan böyle idare edeceğim. Şöyle. Zaten Allah'tan büyük açmıyoruz. Büyük açsak bittim. Hiç anneme çekmemişim o konuda. Şöyle bir ters bir düz yaparak unlu unlu. En son bu yaptıklarımızı da birleştireceğiz zaten. Oradan bir iki tane daha çıkacak yani. Saat yaklaştı, 6.30'a geliyor. Hatta 6.30 olmak üzere. O yüzden zaten dolmalık biberlerim hazır hemen hemen. Gördüğünüz gibi bu kadar açmamız yeterli. Şimdi tekrardan göstereyim sizlere. Şöyle bir tane alayım. Daha sonra şöyle elimle yayayım. Zaten biz yiyeceğiz. Bu şekilde. Gerçekten içi harika oldu arkadaşlar. Tadı enfes. Şu şekilde yine birleştirdim. Yine de elimle bu şekilde de yapıyorum. Hatta şöyle bir tık bastırıyorum. Daha sonra dediğim gibi çay tabağıyla Bu şekilde koparıyorum. İnanın açılmıyor. Orada kızartma işlemine ben yardım etmiştim. Tadını da biliyorum ya. O yüzden hiç çekinmeden yapabilirsiniz. Enfes oluyor arkadaşlar. Bu şekilde ben diğerlerini de yapmaya devam edeyim. Evet arkadaşlar, son bir bezem kaldı. Diğerlerini yaptım. 11 tane çıktı burada görüyorsunuz. Bu 12. Bakalım oradan kaç tane çıkacak bilmiyorum ama sonuncuyu da sizle yapayım dedim. Bayağı inanılmaz bir bakın bana bir. Görebiliyorsunuz mu bilmiyorum ama inanılmaz terledim ya. Gerçekten çok sıcak. Şöyle birazcık yine altını üstünü. Ay ödüm patladı. Fırının yanında bir şey vardı, o düştü de. Ödüm patladı ya. Vallahi zorlana zorlana yaptık arkadaşlar. Şu ne, nane galiba. Ha. Sonuncuyu da yapalım. Şöyle bir tur daha yapayım. Evet, yeterli. İç malzememden getiriyorum. Bu şekilde yaydım. Üzerini kapattım. Yine de şöyle ellerimle yapıyorum dediğim gibi. Hemen çay tabağıyla kestik. Ve 12.si de hazır arkadaşlar. Geldik şimdi buradakilere. Bunları tekrardan bir hamur haline getirelim. Şöyle. Birazcık unlayacağız. Hemen kenarında da un var. Oradan alayım. Şöyle bir serpeyim etrafı. Şimdik. Buradan 2-3 çıkar işte. 3-4. Benim daha demin kesme şeyim vardı. Nerede o? Ha. Şu 1 olsa, şu 2 olsa, şu da 3 olsa, 4 olsa. 4 tane çıkar. Hadi bunları da yapayım. Evet, yine sonuncuyu yapıyorum. Bu sefer kesmiyorum arkadaşlar. Direkt büküyorum çünkü artık yani zebil olmasın sona kalanlar. O yüzden şey yapmayacağım. Yani kesmeyeceğim. Sonuncuyu da hemen bir yapalım. Gerçek inanılmaz terledim. Şu an var ya, nasıl hemen yaparım da biter derdindeyim gerçekten. Sıcak havada hamur işi çok zor oluyor. İnanılmaz, inanılmaz. Ya bozdum iyice, ne yapıyorum ya. Heh, yeter.
Çok büyük bir parça koyamayız mecburen. Yine de büyük koyduk. Çok oldu. Ha. Evet. Şimdi bunları mecburen böyle yapacağım. Son 3 tanesini böyle yapıverdim. Kesmedim. Ve tamamdır arkadaşlar. Artık sıra bu etrafı toplamaya geldi. Arkadaşlar size son durumu da çekeyim istedim. Burada gördüğünüz gibi nar gibi kızarttım. Harika görünüyor. Kesinlikle yanma falan yok, görüyorsunuz. Nar gibi kızardı yani. Harika. Burada da pişmeye devam ediyor. Piştikçe bu şekilde ters düz yapıyorum. Bol yağda olması gerekiyor. Normalde tencerenin içinde bol yağda kızartılıyorlar. Yani bu da hiçbir şey. Bu şekilde son 3 tane kaldı. Artık hazır. Tekrar altını açtım. Birazcık pirinçlerim sert kalmış gibi oldu. O yüzden onu şey yaptım. Burada çok az bir iç harcım kaldıydı. Ekmeğin arasına kor yeriz. Çay attım hemen yanına da. Daha ne olsun, Allah'ım bin bereket versin.